Merhaba sevgili Webtekno Plus takipçileri.
Merhaba arkadaşlar.
Bu videomuzda sizlerle birlikte Google Play Store'a gelen enteresan, abidik gubidik, garip yorumları inceliyoruz.
Ne yapıyoruz Koray? İnceliyoruz. Hadi bakalım inceleyelim.
Hadi.
Getir abi laptopu. Hazırlandın mı bu videoya daha önceden?
Yorumları bile görmedim abi ben. Bakalım şurada yorumlar.
Yalnız böyle sessizlik olmasın Koray. Arada ne yaptığını da anlat da.
Bu boy uzatma egzersizleri abi, bu çok güzel.
Abi bir şey söyleyeyim mi? Bu uzatma egzersizleri en sevdiğim şeylerden, uygulama tarzlarından biri. <laughs> Tarz olarak en çok en çok girdiğim uygulamalardan başında gelir abi. Ne demişler abi bu uzatma egzersizi hakkında?
Sakın denemeyin. Boynunuzu bir üç saniye arttırıyor ama bir daha boynunuz artmaz. Ben <laughs> denedim. Bırakın doğal haliyle uzasın boynunuz. Sakın denemeyin. bir üç saniye mi bu, santim mi ya?
Boynu nasıl? Kanka saniye değildir herhalde.
<laughs> Asılıyorsun.
Şey değil, bir saniye, aynen abi birkaç saniye sonra bir daha ölçünce ya <laughs> düşük çıkıyor falan, öyle bir şey mümkün değildir abi, yok.
Gitti beş santim diye.
Muhtemelen adam yanlış yazmış ama bu yazım yanlışlarına fazla takılmamak lazım yani.
Zaten
Adam çünkü burada bu hınca hınç yazıyor kanka, anladın mı yani? Heyecanla yazdığı için ne yazdığının bir önemi yok yani.
boyum niye uzamadı?
Değil mi Melih? <laughs> Melih bu videoda paslanmayacak, beni oynuyor.
<laughs> Videonun başında da almıştım.
Senin ağzın oğlum paslaşalım. <laughs> Yani bir insan boy uygulamasında, boy uzatma uygulamasında şöyle bir yorum yapmış. Diyor ki bir ve üç saniye, yani saniye veya santim neyse artıyor ama bir daha boyunuz artmıyor diyor. bir üç santim iyi bir şey değil mi abi?
Abi kısayla orta boy arasında gidiyorsun zaten o boy aralığında.
Bilmiyorum, ben bir yetmiş dokuz demek başka, bir seksen demek başka.
Abi hani şu var ya, doksan dokuz kilo ile yüz kilo. Hani psikolojik sınır.
Aynen, aynen. Tabii biz şimdi sen sen kendinden dem vurdun değil mi?
<laughs>
Tek kullanımlık bu abi. Hani bir, bir, bir iki üç santim uzasın sonra bir daha yapmayın abi.
İki asıl git.
Hani olmuyor çünkü. Yapacak bir şey yok.
Şimdiki yorumumuz çalar saat artı konuşuyor.
Ne konuş, ne konuşuyor? Çalarsan artı ne konuşuyor acaba abi çalarsa? Sohbet ediyor.
Gelen yorum on gün oldu ama beni uyandırmıyor. Abi uyuyan güzel gibi on günden beri yattığını hayal ediyorum ben şu an bu adamın.
Abi evet abi. on gün <laughs> on gün uyanırsın ya.
on gün.
Şahan'ın bir skeci vardı, hatırlıyor musun? iki yıldır uyuyan adam diye.
Hangisi o? Aa evet.
on gün oldu. on gün al. Bu saat benle beraber uyuyor demiş abi. E güzel ya.
Çalışmıyor.
Uy, kanka sil o zaman. Ne diyelim ki?
Ya bu arada seçtiğimiz tüm uygulamalar arkadaşlar dört buçuk beş yıldız arası alan uygulamalar ve envai çeşit.
Evet evet. Çoğunu da kullanmıyoruz. <laughs>
<laughs>
Kanka bir şey diyeceğim. İnsan niye Çalar Saat uygulaması kullanıyor? Konuştuğu için mi? Mesela ben bunu <laughs> merak ediyorum. Yani herkesin telefonunda Çalar Saat zaten geliyor bildiğim kadarıyla.
Aa bak bende de çalar saat var. Ya bunu en iyi sen biliyorsun zaten.
Tamam. Evet.
Her sabah biri seni uyandırdığın için ya da.
E, uyandırıyorum abi, aynen doğru. Ha, geçen gün aradım, şey diyor abi. Telefon sesi sandım senin alarm sesini diyor.
<laughs>
Kanka bu yorumu yazan sen olabilir misin ya?
<laughs> Bu saat benimle beraber ya.
Bu sefer benle beraber uyuyor abi.
Orada iyi uyuyorum ya. Geç.
Oğlum böyle detaylı bilgileri paylaşma insanlarla.
<laughs>
Bize ne? Erkek kilo verme egzersizleri uygulaması var. dört nokta dokuz puanlı. Yani ben iki şişman bu videonun karşısında boşuna çıkmadık arkadaşlar. Sen istersen oku yorumu. Biz de arkadaşlar katılıyor muyuz katılmıyor muyuz konuşalım.
Okuyor.
Ben şişman olduğum için deneyimliyim bu konuda.
Bu uygulama yüzünden bacağım hasar aldı. Defalarca <laughs> hastaneye gittim. Hala da gidiyorum bilmiyorum. Başlangıç düzeyi günde beş on dakika.
Aynen.
Aslında süreleri çok kısa. Abi,
beş dakika egzersizle ayağını nasıl kaybedebilir insan ya?
zor dedi, gelişmiş yapmıştır yüzde doksan bu adam.
Bacağım bir de hasar aldı diyor oğlum. <laughs> Nasıl bir şey?
<laughs> Tek seferde kaç şınav çekersin?
Çekemem. <laughs> Ya, aynen sıfır beş kanka.
<laughs> Abi sıfır beş. <laughs> Plank pozisyonunda ne kadar süre kalabilirsin?
Plank pozisyonu şu ellerin böyle oluyor değil mi?
Aha, aynen.
Hiç bilmediğim bir şey, o yüzden bilmiyorum. Ulan ona en az kanka sıfır aralığında ya başlangıcı sıfır olan ne varsa onu işaretleyebilirsin.
Abi, sıfır. Diz sorunların var mı?
Var tabii ki. Acaba ne seçti?
Evet, otuz.
Şey seçmiş olabilir mi? Bütün özellikleri yüksek seçmiş olabilir mi kanka?
Abi zaten gelişmiş dedik.
Hayır hayır ben değil, yorumu yapan.
Gelişmişin en basiti.
<laughs> Ben zaten sıfırım kanka, bana sorma.
Ha.
Bunların dilinden hiç anlamıyorum. Şu geriye hamle kolaymış ama bak onu yaparım.
Hadi.
Gösterebiliyor muyum? Bak şöyle abi. Şu hareket var. Sonra böyle oluyor, bitiyor. O yani bunu...
Tabii o diz yere değiyor.
Ha dizi yere mi değiyor?
E tabii abi.
Kanka ben diz... <laughs> Kanka işte zeybek oynayan adam hasar almıyorsa bu da almaz, ben sana söyleyeyim yani. Gösterdim zaten arkadaşlar hareketi. Yani o hareket yapanın ayağı sakatlanması mümkün değil abi. Hasar hasar alması mümkün değil. Hasar almak ne demek oğlum?
Abi.
<laughs> Oyunda mıyız oğlum? Hasar de damage yemiş abi adam.
<laughs> Ya muhtemelen bu adamın sakatlığının sebebi ısınmadan girdi bu hareketleri yaptı.
Muhtemelen abi. Tamam.
Gitti.
Değmez. <laughs> Konuşmaya değmez bir arkadaşımızmış bu. Boş ver abi. Diğer yoruma geçelim kanka. Bak alttaki adam direkt ben yüz kiloyum diye girmiş. <laughs> Bütün ortamlara böyle girerim abi. Ben yüz kiloyum.
Kabul ediyorsan.
<laughs> Bütün yorumlara böyle başlarım.
<laughs>
Ben yüz kiloyum abi, ona göre ne yapıyorsanız yapın.
Ben yüz kiloyum. Bu uygulamadaki egzersizleri yapabilmeme karşın omurilik sistemime zarar verdi.
dört nokta dokuz almış uygulama. Birçok insan denemiş bunu. Demek ki ona göre puan veriyorlar değil mi?
E, çalışıyor yani.
Bu da yüz kiloymuş.
Neden?
Bak bunun mesela kilosu bana doyuyor. Ben az önce yaptım. Bir şey oldu mu? Yok tertemiz. <laughs> Hala devam ediyorum tabii.
<laughs> Yerim ama abi.
İşte bir tek arada korseyi sıktık ama iyi yani.
Diz yere değmiyor. Abi şimdi ben araba kaldırdım.
Araba mı kaldırdın?
Abi şey...
<laughs>
Sağlam mı peki?
Kesinlikle fazlasıyla sağlam. Bir deneyebiliriz.
Kaldırıyorum. Deniyorum.
Deneyelim.
Okey tamam.
Şu an korseyle geziyorum.
Serçeliyorsun. Araba kaldırdığın için mi fıtık oldu? Ha o yüzden omurilik şey olabilir diyorsun.
O yüzden çok da... Aynen.
Ama dört nokta dokuz almış bir uygulamada yani omurilik sistemine zarar verdi falan.
Abi muhtemelen çok bilinçsiz yapıyorlar bu işleri ya.
Yani plank hareketi nasıl bilinçsiz yapacaksın? Sadece dirseklerini <laughs> koyuyor ya. Nasıl nasıl bilinçsiz yapıyor?
Daha önce hiç plank yaptın mı?
Duruyor mu bir de? Duruyor, durmuyor mu? Plankın olayı o değil mi? El, kollarını...
Yani, ama yaptım dedim mi hiç?
Ya en fazla düşsen burnunu çarparsın yine. Ne olacak ki?
Abi öyle değil ama o açıyı ilk başta doğru yapmadığın zaman bütün e, ağırlığın beline vuruyor.
Tamam bırakırsın işte öyle olunca. <laughs> Ben ben genel mesela diyorsun ki kaç şınav çekiyorsun?
Ama o anlık vurma da öldürür abi.
İşte sıfır şınav çekmemin şeyi bu. Bırakıyorum dayanamayınca. Kolum kolum tutmayınca bırakırım abi.
<laughs>
Ne yapacağım? Onu mu kasacağım yani?
Durup yatışa.
Hareketli bilmemek değil de vazgeçmeyi <laughs> bilmek lazım bazen.
Bu yorum çok iyi.
Dinliyorum abi.
İğrenç bu uygulama. Çünkü beni çok yoruyor. <laughs> Yorumum üste çıksın diye yarandım.
Bir şey diyeyim mi? Çok haklı. Bu yorumu ben yazdım abi bu arada.
<laughs> T R Yiğit T R.
<laughs> Aynen T R Yiğit T R benim adım. İğrenç bir uygulama. Yani o, iğrenç bir uygulama onda haklı mı bilmiyorum da.
Hı hı.
Yani yorulup şeye sövme kısmında haklı. Ben de yorulduğum zaman söverim yani. Bu hayatta bir kere geliyorum hayata, onda da rahat etmeye amaçlıyorum. Şimdi millet alta yazacak tabii. Ya o zaman sen <laughs> büyüt bilmem ne şişko falan diye yazın abi. Ben vallahi rahatlığı seviyorum yani. Yapacak bir şey yok.
Ben bir spor antrenörü olarak bundan daha saçma bir uygulama görmedim. Hareketler yeni başlayan arkadaşların seviyelerinin çok üstünde. Boşa vakit kaybetmeyin demiş işte abimiz.
E, haklı. Oğlum ben burada herkes haklı buluyorum. Bu ne saçma bir şey lan.
A, ben de buluyorum, bir de bu adam
<laughs> Ay, az önceki şeyi söyleyen adam da haklı, bu da haklı.
ya bunu incelesem abi, yorumları okusam böyle ki bir
Ne diyorsun sen bu konuda peki? Al uygulamayı indirmem. Adam çünkü şey demiş kanka, ben yüz kiloyum demiş. Yani adam hala yüz <laughs> kiloysa indirmem, niye indireyim?
<laughs> işe yaramıyor değil mi?
Ya zayıflayamayacaksam ne manası var yani?
Ben burada şu bir yıldız veren spor antrenörünün sözünü dinlerdim. Hani bilgili bir adam en azından.
<laughs> Bir şey söyle.
Doneyle geliyor.
Peki nereden biliyor adamı? Ben de mühendisim desem beni de yiyeceksin. Nereden biliyor ki adamın spor antrenörü olduğunu? Yazabilir sonuçta yani spor antrenörü. Bak yazıyorum spor antrenörüyüm. Yersen yani.
Ya yersen de en azından adam bilgi veriyor.
Adam belki de evinde üç yüz kilo oturuyor. Spor antrenörüyüm falan diyor. Nereden bileceksin abi?
Adıma yapılabilecek her türlü işlemden, özel bilgilendirme, kötü niyetli erişimden veya kullanımından Google Play Store ve I M D B uygulaması sorumludur.
Evet. Demek uygulaması sorumludur. Ya böyle işte şey gibi kanka, Facebook yazısı gibi yazıyor.
iki bin dokuz Facebook postu.
Facebook postları var ya, teyzelerin paylaştığı Facebook postları.
Hı. Aynen aynen.
Adam bir ülkeden izliyor kanka. Merhaba ben şu ülkeden geliyorum. Ya ne yapacağım hangi ülkeden geldin abi? Video hakkında bir şey yap ya, yapıcı bir yorum yap ya. Ya da beğendim beğenmedim onu söyle.
Olmuştu.
Mesela öyle bir şey de yok, ortaya atıyor.
A- aynen.
Merhaba ben ülkeden geldim. İyi abi.
<laughs>
Gel tamam geldiysen hoş geldin yani. İzle o zaman <laughs> videonu, hadi git yani, ne diyeyim abi. Ne olduğunu bilmiyorum uygulama. Altına şöyle bir yorum gelmiş. Arkadaşlar oyun çok iyi ama Türkiye'yi aşağılamak için hindi şeklinde <laughs> bir karakter var.
Şimdi.
Ve ismi de The Turkey. <laughs> Diğer karakterler ise normal insan.
<laughs> Sen bir İngilizce mi öğrensen acaba?
Ben çok küçük bir şey söyleyeyim sonra videoyu kapatalım abi.
Söyle abi.
Lütfen bu videoların altına abi forum T R'ye <laughs> çevirmesinler. Benim tek derdim bu. Bak sana yemin ediyorum.
Hı hı.
Ya adam video çekmiş, oraya video ile ilgili bir şey yaz. Eleştirini yaz. Öyle değil mi?
Yapıcı ya da yıkıcı.
Bunlar öyle yapmıyor mu işte kanka? Altına yazıyorlar. Neyse. Sağlık olsun.
Evet, sağlık olsun.
Bir dahaki videoda görüşmek üzere diyelim o zaman.
Bu videomuzda Ahmet'le beraber Google Play Store'un altına gelen abidik gubidik yorumları inceledik arkadaşlar. Eğer sizin de aklınıza takılan, gördüğünüz veyahut da yazdığınız yorumlar varsa böyle abidik gubidik, onları bir yorumlar altına bırakırsanız böyle hep beraber bir yorumları okuruz, konuşuruz, sohbet ederiz diyelim ve kaçalım.
Artık gidelim abi. Buradaki insanlar da yoruldu.
Gidelim abi. Saat kaç oldu ya? Hadi.
Hadi hoşça kalın arkadaşlar.
Hadi hoşça kalın.
Yorum yazmayı unutmayın ha. Bak Webtekno altına.